Merhabalar. Özel Grandmedical Hastanesi Manisa'dan normal doğum öyküsüyle karşınızdayız. Hastamız başından beri bizde takipli. İlk gebeliği normal doğum, ikiz gebelik olduğunu da bizde öğrendi. Takiplerimizde her şey yolunda gidiyordu. 35. haftada hafif sancıların olduğunu saptadık ve açıklığımız mevcuttu. Sancılarını hissedince doğumunu planladık. Gerekli tedaviler ilerleyen aşamalarla beraber normal doğumu kendisinin de isteğiyle beraber deneyimlemek istedik. Sonra sabaha karşı sancılarımız sıklaştı ve sabah doğumumuz oldu. 2100 gram bir kız bebekle 1900 gram bir erkek bebeğimiz dünyaya geldi. Herhangi bir dikiş açma gereği bile duymadık. Her şey gayet doğal bir şehrinde ilerledi. Doğal bir normal doğum süreci oldu. İkiz gebelik de olsa ultrason bulguları ve ilerlemesiyle herhangi bir problem olmadığında normal doğum olabileceğini hem biz görmüş hem de hastamız deneyimlemiş oldu. Sağlıklı günler dilerim.
Merhabalar, 36 haftalık gebeydim. Dün gece geç saatlerde sancılarımın tutmasıyla birlikte hastaneye geldim. Sağ olsun beni Sabiha Hanım karşıladı. Sabaha kadar yanımda durup bana çok destek oldu. Onlar sayesinde güzel bir doğum gerçekleştirdik. Buradan doktoruma ve kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Yani gebelerimizin cesaretli oluşu bizi de cesaretlendiriyor ki çoğul gebelikler bizi çok korkutur normal şartlarda. Normal doğumdan korkarız çoğul gebeliklerde herhangi bir endikasyon gelişmesinden. Ama o kadar güzel ilerledi ki her şey o kadar akışındaydı. Şükran Hanım'ın da desteğiyle bize cesaret vermesiyle beraber iki tane çok güzel minnoşumuz oldu. Şu an anne yanındalar ve anneyi emiyorlar. Sadece anneyle besleniyorlar. Umarım tüm hayatları boyunca bu şekilde mutlu mesut yaşarlar.